Staja gidiyoruz tekneye. Geç kaldık. Umarım motorun saati doğrudur ve biz yetişebiliriz. Muhtemelen sembolün bir önüne kadar gelir. Sembol, gri araba, ben dururuz. Sıfır sermaye ile motovlog kanalı aç. Bu arada ben hiçbir videonun altına Instagram'ımı koymuyorum. Instagram'ımı da koyacağım bu videonun altına.
Yaşa.
Hep beraber. Vizörü kapatalım. Vizör kapanmıyor. Kamera yüzünden. Selam chat, selam YouTube. Ne yaparsınız? Evet, bu muhtemelen üçüncü motovlog videom olacak. Ee, bu şey direkt mod, motorla marinaya gidiyoruz. Geç kaldık, ağzımıza sıçılacak videosu. <laughs> Umarım rüzgar sesi geçen videodaki kadar gelmiyordur. Yani ilk videodaki kadar oluyor. Çok karışık şu an. İlk çektiğim videoyu atmadım. Buldum o videoyu ama atmadım. Çünkü şey, çünkü çünküsü önce diğerini buldum, editledim falan. Bir de diğeri daha çok hoşuma gitmişti. Muhtemelen atarım ama ilk çektiğimi de. Ferhat Yılmaz. Vay be, onunu ona ne yapmış öyle, tank yapmış lan. Diğer videonun editini yaparken şeyi fark ettim. Konuştuğum hiçbir şey anlaşılmamış ya. Yani gram anlaşılmamış, hiç anlaşılmamış. İnsan azıcık anlaşılır yapar ya. Şimdi yine aynı yoldan gideceğim ama marinaya doğru gideceğim bu sefer. Dümdüz gitmeyeceğiz. Ee, Tütüncüler Kavşağı'ndan sola döneceğiz. Tütüncüler Kavşağı da o geçen videoda ikinci durağımızdı. Burasına genelde çevre yolu diyoruz. doksan dokuz market var. Yol tarifi için çok kullanılır. Arkamda da Mami var. Biz şu an staja gidiyoruz tekneye. Geç kaldık. Motorun saati sekiz elli üçü gösteriyor ama biz en son baktığımızda sekiz elli beşti. Galiba motorun saati bozulmuş. Ya da ayarlarken iki üç dakika şaşmış. Umarım motorun saati doğrudur ve biz yetişebiliriz.
Bu yeşili muhtemelen yakalayamayız ya. Yakaladık mı lan? Hadi lan. Bu önümüzdekiler muhtemelen sembolün bir önüne kadar gelir. Sembol gri araba, ben dururuz.
Tır döndürüyorlar amına koyayım.
Harbi ya. Evet, dediğim gibi oldu.
Bak geçecek o da.
Ha, geçiyorlar. Kolay gelsin. Peki yok mu videodan alıp göndermem ve ceza yemeleri? Kanka bu videodan alıp göndermemiz ve ceza yemeleri yok mu?
Of, çok güzel ibnelik olur ha.
Değil mi? Umarım.
Bir daha geçmez.
Aynen. Umarım kamera açısı öncekinden iyidir. Kamerayı maskeyle destekliyorum ya. Sıfır sermaye ile motovlog kanalı açtık, yemin ediyorum.
Motoru da yoldan aldık.
<laughs> Motoru da pederden dızladık.
<laughs>
Ama şu an sadece S D karta para verdim. Kamera dayımın. Maske babamın. <laughs> Motor babamın. Ha, S D karta bir de kamera tutacağına para verdim.
Büyük sermaye.
Tabii. iki yüz elli lira sermaye ile motovlog. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ya Mami, dilime doladın şu şarkıyı ya. Gerçi Mami'den değil, ben nereden duydum onu ya?
Nereden duyduğumu da hatırlamıyorum. Kesin Instagram'da dolaşırken duymuşumdur. <clears throat> Bu arada ben hiçbir videonun altına Instagram'ımı koymuyorum. Instagram'ımı da koyacağım bu videonun altına. Hatta bundan bir önceki videoya da koyacağım. Onun daha editini bile yapmadım. Abla geç, ben seni bekliyorum. Onun daha editini bile yapmadım.
Aa, deposu aç.
Aa harbi duralım söyleyelim mi?
Hadi söyle. Ya da yoldayken biz kapatalım. Aha.
Bence oraya vurmuşlar, o yüzden kapanmıyor. Bak. Sen el kol yap söyle.
Tamam, biliyor mu?
Ha okey. Biliyorsa sıkıntı yok.
Oğlum bizi tokatlıyor mu?
Ha?
Bizi tokatlıyor.
Ne yapayım oğlum, scooter var altımızda, tokatlar tabii. İki tane yüz kiloluk adam binmişiz. Bizi tokatlıyor diyor. Motor gitmiyor gitmiyor. Aa.
Al götüm.
Şu kasilere çok sert girmeye başladım ya. Bu motorla sert giremiyorum. Benimkiyle yapıştırıyorum geçiyorum da. Burada şu sağda park eden arabalar birden çıkıveriyor. Karşıdan gelenler burada ters yönden geliyor falan. Çok değişik şeyler yaşanabiliyor. Ve hala sinyalim açıkmış.
Sensiz yapamam.
Sinyali kapattım, tekrar açtım. Arkadaki arabalar şu an sövüyor muhtemelen. Hapşuracağım. Hayır. Olamaz. Aa, Marina.
Bir de sahili göster bak. İyi yaşa.
Hep beraber. Yine hapşurdum ya. Evet, marinaya geldik. Saat sekiz elli dokuz. Ama motorda. Kesin azar yiyeceğiz şimdi ya. Sinyal verip sinyal niye kapatıyorsam. Yürü. Selam, biz geldik.
Selaminko.
Lan. Kolay gelsin abi.
Eyvallah, muhabbete sokmadın bizi.
<laughs> Adamlar beni artık tanıyor ya.
Ya da beni.
Kanka beni her gelişimde konuşmadan açıyorlar. Reis ben şuradan gireyim mi? Linea Reis. Evet, marinanın içinde yavaş gidelim lütfen.
Marina.
Evet, hiç görmeyenlere şöyle çekekte tekneler. Evet, videoyu beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. Atmazsanız canınız sağ olsun. Aşağınız sağ olsun. Ee, abone olursanız çok tatlı olur.
Git buraya git buraya. He. Buraya gidiyordun amına koyayım.
Aa, buraya mı gideyim? Ne oluyor oğlum?
Lan gidiyordun amına koyayım.
Gitmiyorum lan. <laughs> Cici bakın kendinize, bay bay. Aha abim de gelmiş.
Mokoko.
Mokoko.